Merhabalar, bu videomuzda sekiz çarpı sekiz DOTMATRİX kullanacağız. Modülümüz şu şekilde. sekiz ledi burada var, sekiz ledi burada var. Toplamda altmış dört tane ledi var. Bununla birlikte bir kayan yazı uygulaması yapacağız. Hani bu elektrikçilerde falan oluyor büyük tabelalar. Kayan yazılar oluyor. Biz onun küçüğünü yapacağız. Şurada beş adet pini var. Burada da beş adet pini var. Biz şuradakileri kullanacağız. Peki buradakiler ne işe yarıyor? Buradakiler de birkaç tane modülü birleştirmemizi sağlıyor. Yani şundan dört beş tane olduğunu düşünün. Bu bacaklarla o diğerlerini birleştiriyoruz. Bu sayede büyük bir panelimiz oluyor. L E D panelimiz oluyor. Bizim elimizde şu anda bir tane var. Bir tanenin kullanımını birazdan yapacağız. beş tane pini var. Bir ayağı artı, bir ayağı eksi. Diğer üç ayağı da dijital pinlere bağlayacağımız bacaklar. Bağlantısı çok kolay. Hemen yapalım. V C C'yi Arduino'da beş volta bağlayacağım. G N D'yi Arduino'dan toprak hattına bağlayacağım. Diğer ayaklarını da sırasıyla dijital pinlerden yedi, altı, beşe bağlayacağım. yedi, altı, beşe bağlamak zorunda değiliz ama dijital pinlere bağlamak zorundayız. Ben video çok uzamasın diye bu bağlantılarını sadece şu kabloları takarak yapıyorum. Bu dediğim gibi üç bacağını da herhangi dijital pinlerden üç tanesine bağlayacağız. Evet. Bağladıktan sonra da kodlarımıza geçelim. Devremizi kurduk. Devre şemamıza hemen bakalım. Devre şemamızda artı bağlantısını yaptık. Eksi bağlantısını yaptık. Sırasıyla pinlerimizi yedi, altı ve beşinci dijital pinlere bağladık. Hemen kodlarımıza geçelim. Mblock programını açalım. Arduino kipine geçelim bu sefer de. Robotlar Arduino programı. Şimdi bu dot matrix'i kullanmak için yine tabii bir uzantıya ihtiyacımız var. Ben onu indirdim. Daha önce defalarca uzantı eklemeye gösterdik. Uzantımızın adı şu. Max yedi yüz yetmiş iki on dokuz Matrix L E D diye bir uzantı. Erdal Delibe'nin yazmış olduğu güzel, kullanışlı, basit bir Kütüphane. Hemen ilk kodumuzu, pinlerini ayarlayalım. Diyor ki dim pinini sen kaça bağladın? Biz dim pinini kaça bağladık? Hemen bakalım kablolarımızda. yediye bağladık. Zaten burası yedi. C L K'yi biz beşe bağladık. Çünkü şurada dikkat ederseniz sırası C S diye gidiyor. Ama bu kodlarda şunların sırası değişmiş. Biz o yüzden bunu beş yapıyoruz. Bunu da altı yapıyoruz. Burada diyor ki kaç tane modül var? Eğer birkaç tane birleştirmiş olsaydık o kadar sayı yazacaktık. Yani üç tane birleştirmiş olsaydık üçünü yapacaktık. Bizim bir tane modülümüz var. O yüzden bir olarak kalıyor. Matrix yoğunluk diyor. Parlaklık yani. Bunu atıyoruz. Bu öyle kalabilir. Şu kodu kullanmamıza gerek yok. Şimdi yazımızı yazalım. Buraya ne yazarsak artık o kayan yazı şeklinde olacak. Mesela ne yazalım buraya? Merhaba yazalım. Ve bunu Arduino'muza yükleyelim. Kodlarımız bu şekilde, bu kadar. Yani şu kütüphane bize bu modülün kullanımını oldukça kolaylaştırıyor. Bu modül farklı şekillerde de kullanılabiliyor. Kayan yazı yapılmıyor da mesela sadece o sekiz çarpı sekiz yani altmış dört tane led yaparak işte kalp yapıyorlar, emoji yapıyorlar ya da farklı harfleri, sayıları yazdırıyorlar. Biz kayan yazı uygulaması yapmak istedik ve şu toplamda üç tane kodla bunu yaptık. Hemen bunu yükleyelim. Buna hayır diyoruz. Şunu Arduino'ya yükleyecektik. Yükleyelim. Bu az önceki farklı bir şey bastığım için çıktı. Onunla kodumuzun ya da kütüphanemizin herhangi bir alakası yok. Kapat diyorum. Hemen bakalım uygulamamız nasıl çalışıyor. Uygulamamız güzel bir şekilde çalışıyor. Ama şu merhabanın hepsini büyük yazayım ki daha güzel dursun. Tekrar yükleyelim. Yükledikten sonra da uygulamamızın nasıl çalıştığına bakalım. Evet, yükleme bitti. Hemen uygulamamızın nasıl çalıştığını görelim. Şurada bahsetmeyi unuttuğum hızı vardı. Bu hızı biz milisaniye cinsinden yüz yaptık. Eğer biraz daha arttırırsak yaz-, yazılarımız biraz daha yavaş kayar. Ben yüz elli yapıyorum. Tekrardan yüklüyorum. Şimdi biraz daha güzel oldu. Az önce biraz daha hızlı kayıyordu. Şimdi daha iyi olduğunu düşünüyorum. Evet, tekrardan bakalım. Evet. Gayet sağlıklı bir şekilde merhaba yazımız çalışıyor. Dediğim gibi bu modülleri birleştirerek çok daha şık uygulamalar çıkabilir.